Çekmişti. Zaten videoyu izlemiş. Sen anca 20-25 kadar yavru sığıyor abi.
Kaç etti bu?
Ne abi?
Kaçıncı seferi bu?
Al. Adam mesela şunu ne güzel yapmış. Heyecanlı oluyor herhalde. 2 gün 3 gün bekleyip hemen salıyorlar. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün oyun kuşunun duayeni, 40 yıldır oyun kuşuna hizmet eden, <laughs>
İyi. Abart.
dededen kalma beyazları besleyen arkadaşlar. Kendisi 40 yıldır hizmet ediyor ama kuşlar 150 yıllık filan. Dededen kalma hep. Maho amcanın yanına geldik. Hay maşallah be. Arkadaşlar bu da 50 yıllık çakmaklılardan, kuyruk açışını görüyorsunuz. Gökhan abinin favorisi. Kuyruğu öne doğru açıyor. Bugün Maho amcanın kuşlarına antrenmanlanmaya söyleyemedim. Antrenman vermeye geldim arkadaşlar. Şimdi bir tane çok heyecanlı bir beyaz var. Bayağı heyecanlı kuş. Ondan sonra cuma
Bir tane çakmaklı var.
bir tane çakmaklı var. Çakmaklı tam Gökhan abinin favorisi o. Şöyle kuyruk seviyor. Böyle bazı kuşlar şöyle tersini açıyor ya. Tam Gökhan abinin favorisi.
Bak. Bu iki tane ne sinekli bir tane. Sinekliye bakalım ya. Ambari <clears throat> Ambari bilen bilmez. Bilen bilir de.
<laughs> Hiç bilen bilmez.
Bilen bilir de bilmeyen bilmez.
Eskiler bilir, yeniler.
Yok, eskiler de bilmez ya. Musul kuşu bak şey çeviriyor.
Evet.
Taklayı yeni yeni çeviriyor. O ambari
Neye kırdın ambariyi?
ambariyi bir göğe kırmış birader de. Babası biraz hovarda. Kümeste durmamış, gitmiş çiftleşmiş.
Bunlar baya baya nefeslenmiş dayı. Yeni yeni gelmesine rağmen.
Yok işte nefes tam tüydeler ya.
Evet.
Tüyler son. Bak o çakmaklı oynayan çakmaklı baş kanatları tüyde. Aslında yanlış.
Evet. Uçurma.
Sert sert de yapıyor.
Patlatabilir.
Evet. Ya onun 10 günü var uçmasına da.
Değil mi? En azından bir yarıyı geçince patlatmıyor fazla. Tazeyken.
Yarıdan fazla da bir 5-6 günü kaldı da. 10 gün tamam olur.
Hayvan bayağı sert olunca yiyor da.
He, patlatıyor. Peki bizim Gökhan Reis'i anlatamıyoruz. Uçurmam lazım diye.
<laughs> Senseyime laf yok.
Uğraş.
Sensei ne diyorsa, senseyim ne diyorsa doğrudur.
Sensei'ye bir şey demeyeceğim. Sensei doğrudur.
Bak.
Sertleştirecek mi? Yumuşatacak mı?
Mehmet oyun kuşunun <laughs> hocası.
Hocası.
Sen duayenisin, o da sensei.
Evet.
Kanunları sensei belirler.
Hoca evet. Mehmet Hoca
Bu şey gibi ama Yeşilçam'da bu sahtekar hocalar oluyor ya.
<laughs>
<laughs> Kemal Sunal'ın filminde.
Ali Kalkancı'la Müslüm Gündüz fark etmez.
<laughs> Böyle yağmur duasına falan çıkıyorlar.
Hı. Bak kuşun içine lan kaçma.
Yağmur yağmıyor diyor ya, aramızda bir cenabet var. <laughs> Senin yüzünden ya. Kemal Sunal'ın hangi filmindeydi dayı o?
Geçen
Şey, bu romatizma olduğu filmindeydi herhalde.
şey neydi? Aman bir sürü film var ya, hepsini ezberliyoruz, sonra da unutuyoruz.
<laughs>
Bak moruk. Ak kuşa karıştı. Bunu eşini de getirecektim de. Çakmaklıyla beyazın.
Hı hı.
Bunlar ikisi erkek. Birkaç gün deneyeyim dedim, yoksa geri göndereyim. Dişlerini istemedim de.
Vallahi çok nefeslenmişler ya dayı, sen erken nefeslendirmişsin.
Ha.
Emekli olmak sana yaramış ya.
Yaradı da.
<laughs>
İşte istediğini yapmayınca işte sevmiyorsun. Yani uğraştığını değil mi? Yani bu kuşlar biraz şey, bizim beyaz nereye gitti? Ha.
Dayıcım ben senin burada şu musullardan, yavrulardan uçurmanı beklerim.
Ya
Eğer öyle bir uçum tarzı düşünürsen gerçekten böyle şey de olabilir. Çünkü Türkiye'de bu tarz video yok.
dur ya bakalım.
Hep boz çekiyorlar. Sivas kuşu, Kırıkkale kuşu filan. Ben ne biliyorsun Miro uçuruyorum. Sefer de yaptırmaya da çalışıyorum ama 2'dir, 3, hatta 3'tür atmacalar şeyimi bırakmıyor peşimi.
Uçuracağız da. Uçuracağız da ben birkaç yavru alayım da ona göre.
Evet.
İlk yavruları uçurmayayım. Bir de şey var, bir şans var bende de. İlk yavruların başına bir şey gelince hep öyle oluyor.
<laughs>
Başlarına bir şey gelmesin diye. Şimdi ikisi de var ya bayağı kapanık da iyi açılmış beyazla göz çakmaklı.
Evet.
Cücüklerin neyse cücüklere bir şey dediğim yok ki.
Şimdi dayıcım o çakmaklı Malatya'dan gelen.
Beyazdı. Hepsi ya bu dördü uçanlar yani Malatya'dan gelenler.
Ben onun eşlerini de getireyim de. Şu cücükleri taklaya çevirsin dedik ama cücük çevirdi de. Cücüklerin yanında gezmiyor. Bunlar da sıktı. Birader uçuramaz. Biraderin yerinden dolayı sıkıntısı var.
Evet, yer müsait değil.
Yengen de askerde gelirse inşallah. Ayın dördünde son görev bitti.
Onun askerlik bitti mi bayağı?
Bitti. Dördünde burada.
Vay maşallah.
Buraya gelecek. Buradan Malatya'ya gidecek. Açıyorum ha.
Aç dayı.
Gelin. Gelin kızlar. Şimdi çıkmaz böyle. Ha, perdeler. Kerkük. Kerkük mirosu.
Oo. Lan koca olan arkadaşlar.
Kerkük mirosu ha.
Kerkük son nokta erkeğimi hatırlıyorsunuz değil mi? Kümesin
Ay sorun mu?
en nankörü değil, en böyle nasıl söyleyeyim, beton yetmez diyorlar ya. <laughs> En beton yetmeyen mirosu.
Bak çakmaklı biraz sefere içeri girdi biraz kapısı açık olunca.
Evet. Uuu, dayının kuşu içeri girdi. Lan aferin lan, yürü lan.
Yürüyemiyor, yürüyemiyor.
Vallahi duygulandım ya. Buralarda sefer videosu da mı izleyecektik?
Yok oğlum.
Adana, Adana, Adana beni bitirdin dayı ya.
Yürüyemiyor, yürüyemiyor.
Yürüyecek, yürüyecek.
Hali yok hayvanın. <laughs> Yürümeye hatta hali yok.
<laughs>
Hayvan sırtta kala kala. Gel şöyle, dur dışarı çıkartın da perdeleri.
Şu
Perdeleri çıkartın. O anda ana.
şeylerin etkisine bir bakayım bakayım nasıl olmuşlar. Arkadaşlar Muamca'ya bir takım kepez Miro hediye ettik ama öyle böyle bir şey hediye etmedim. Dayım bak dayı şuna bir bak ya, nasıl çıkıyorlar, bak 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 kameraya bak bak. Erkeğe bir bak, maşallah maşallah.
Dişi de arayı doğru yakaladı.
Arkadaşlar kümesteki son nokta erkek. Full artı full yağlı fitilli. Şu da bu da dişi. Dişi daha yavru. Erkek kızmış. Bunları daima
Şu perdeleri çık.
hediye ettik.
Gel lan. Hepimiz çek oğlum çek. İçeri niye girdin?
<clears throat> Erkek gitgide güzelleşmeye başlamış. Dişi yavru da tüyünü değişmemiş.
Bunlar kendileri taklayı öğreniyorlar.
He.
Uçmadan. Hala da kanadı makas dizili.
Bendeki yavru dişi mi erkek mi ki ya?
Sendeki erkek.
Bendeki erkek mi?
Dişi mi erkek?
Bilmiyorum ki. Ne ötüyor ne kur yapıyor.
Erkek. Erkek ya. O korkuyordur orada da. Bir de sen bir oraya götür bir buraya götürüyorsun.
Evet.
Şey yapıyorlar. Bunlar birazcık tedirgin oluyor. Normal oyun kuşuyla aynı boyda değiller.
Küçük oyun kuşu.
Bak şu babaları şu şey olan, sinekli olan. Hepsinin babası.
Arkadaşlar geçen bir arkadaş Malatya kuşu soruyordu. Onun mesajı silmişim galiba, bulamadım. Şöyle 3 tane paçalardan belli zaten Malatya. 3 tane Malatya var. Bu üçünü vereceğiz. Geçen neydi o? Pakistanlarda biri sordu, alacağız. Pazartesi alacağız dedi. Sonra komşum telefonları açmıyor dedi. Pakistanlar da şu an duruyor arkadaşlar.
Yağmur yağdı, su aktı.
Aynen 10 küsür bango ile karışık Pakistan var arkadaşlar. Detaylı videosu bende duruyordu ama telefonu değiştirdim, artık durmuyor. Onların gene çekerim. Şundaki büyüklüğe bir bak, bu nedir ya dayı?
Doğan işte.
Afrika'da mı yaşıyoruz arkadaş ya?
<laughs> Doğan Doğan. Bak şey nerede geziyor? Ördeklerin şeyinin üstünden geziyor.
Avlayacak. Şöyle Malatyaları görüyorsunuz herhalde. 1, 2, 3 tane arkadaşlar. İsteyene onlar.
Yani böyle göğüs tarafında bol tarafında.
Evet.
Malatya deyimiyle.
Paçaları da çok iyi ha dayı.
Parçaları
Maşallah var.
şekeri tam
Ana dönüyor, bak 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 bak.
oynar
Malatya'yı görüyorsunuz mu bak arkadaşlar. Bak aha.
Malatyalı oynar.
Maşallah maşallah.
Bunlar oyun kuşu. Bizim Malatya bilir bunu. Bu normalde biz bunu uçurur şey ettiğimiz kuşlar.
Oynar gezer.
He, bunlar tüydeler diye şey etmiyor da şimdi o hala tüyde bir erkeği. Bunlar oynar gezen kuşlar. Ha, bazen soruyor arkadaş, Malatya ne kuşu?
Vallahi.
Oyun kuşu.
Ha, evet Malatya.
Oyun kuşu.
Harbiden oyun kuşuymuş arkadaşlar. Oynar gezer kuşlar. Bunlar daha önce dayım uçuruyordu da bu Adana sevdasına abi düştü.
<laughs> Çarpıldı.
İhmal etti Adana'ya. Çok düştü. İyisini de uçuracağım dedi. Kafayı da bozdu. Gitti en iyilerine falan da aldık ama demek ki bizim kulvarımız Adana değilmiş.
Adana değil.
<laughs> Adana'yı sadece İbo Polis İbo abimizin orada izlemek gayet keyifli oluyor.
Evet. İboların orada olur.
Evet, bugünlük videomuz bu kadar. 10 dakika yeter arkadaşlar.
Ben bir gün Salih'e de gidebiliriz var.
Gidebiliriz. Gidelim bir ara.
Salih'in kuşları da iyi.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.